Herkese merhaba. Bugün aile dizimine farklı bir açıdan bakalım istedim. Biliyorsunuz ki ben inşaat mühendisiyim. 21 yıldır bu mesleği yapıyorum ve takdir edersiniz ki çevrem son derece matematiksel düşünen, tamamen mantık çerçevesinde aile dizimine bakıp kafasında bir sürü soru işaretleri olan insanlardan oluşuyor. Onlara da ışık olacak şekilde bir kez de aile dizimine şu gözle bakalım istedim. Aile sistemleri bir bilgisayarın donanımı gibidir. Tüm aile sistemleri bu şekilde çalışır. Bizlere hayat akana kadar nesiller boyu birileri birileriyle evlenir, çocukları olur, onlar da büyürler, evlenirler, onların da çocukları olur ve sistem bu şekilde ilerler. Ancak herkesin aile sistemini kendine özgü yapan özellik ise bir yazılım gibidir. Her programda olduğu gibi işleyiş farklıdır. Yani iki kişi aynı donanıma sahip bilgisayar alsalar, kullandıkları alanlara göre bir süre sonra o bilgisayarlara yükledikleri programlar farklı olacağından her iki bilgisayarda farklı sistemler işlemeye başlar ve hatalı sonuçlar almaya başlarız. Ancak burada yalnızca sonuçların hatalı olması değildir problem. Diğer aşamalardaki farklı çıkan sonuçlardan dolayı en son ulaşmamız gereken sonuçların hatalı olmasıdır. Demek ki sonuçta yaşadığımız zorluklar yalnız bizden kaynaklanmaz. Aradaki farklı zorluklar bizlere aktarılmış olabilir. Demek istiyorum ki dünya üzerinde yaşam döngüsü aynı şekilde ilerlese bile donanımlar gibi herkesin aile sisteminde yaşananlar yazılımlar gibi farklıdır. O zaman demek oluyor ki her bireyin aile sistemleri farklı olduğundan aynı problemleri yaşasak bile çözümler kendi içinde farklıdır. Tabii ki bu aksaklıkları çözmenin yolu ise yaşamda sizi zorlayan konunun kaynağını bulup o noktaya temas etmektir. Ancak burada artık teknik olmayan konu ise yazılımın o kısmına müdahale etmek ya da bilgisayara format atıp baştan başlamak gibi bir şey değildir. Sadece orada yaşananı göreceğiz ve olduğu gibi kabul edeceğiz. Çünkü manevi olarak çözümü teknik çözümden ayıran en önemli olgu sevgi ve saygıdır. Çözüm sevgi ve saygıdan geçer arkadaşlar. Yaşananları görüp olduğu gibi kabul edip onurlandırmak ve onlara buradan sevgi ve saygıyla bakabilmek yaptığımız tek şey budur. Biliyorsunuz ki yaşamda gücümüzün yettiği ve yetmediği şeyler var. Ancak yetişkin bireyler olarak gücümüzün yettiği kadar çaba sarf etmek bizim elimizde. Bir önceki videoda da anlattığım gibi şifreyi uzaklarda ya da başkalarında aramayın. Şifre içinizde. İçinizdeki güce odaklanın ve o güce güvenin. Yazılım sizin aile sisteminizin yazılımı. Bunları beraberce yüz yüze değerlendirelim. Yazılımlarınıza beraber bakalım isterim. Yıldızınız parlasın.